Merhaba, ben Gazihan. Bir hafta sonra Roma'ya gideceğim. Roma'da bir vlog videosu çekeceğim. Roma'ya gitmeden önce de yanımda götüreceğim eşyaların bir videosunu çekmek istedim. Bu da birinci bölümü olacak. Öncelikle yanımda bir tane fotoğraf makinesi var. Bu Sony A7 CR 61 megapiksel. Aynı zamanda APS-C modu var. APS-C moduyla da 26 megapiksel çekim yapabiliyor. Yanımda iki tane lens götüreceğim. Bunlardan bir tanesi video için 24 mm f2.8. Bir tanesi de Tamron 28-200 mm f2.8 5.6. Neden bu iki lensi seçtim? Öncelikle yanınıza alacağınız çantada çok ağırlık olmaması lazım. Çok ağırlık olduğu zaman bir süre sonra o ağırlık size kilolarca gibi gelebiliyor. Bu yüzden iki tane hafif lens seçtim. Bu aslında çok hafif değil. 570 gram. Ancak diğer zoom lenslere göre çoğundan hafif. Diğer zoom lensler özellikle full frame kameralarda genelde 750 gram ortalamasında. Bunun yanında <clears throat> 35 milim G Master f1.4, 85 mm f1.8, Carl Zeiss 1.8 55 mm, bir de Samyang 35 mm 1.8 lensim var. Bunlardan da herhangi birini merak ederseniz sorabilirsiniz. Onları da ekstradan video çekebilirim. Yanımda bir aksiyon kamerası götüreceğim. Insta360 Ace Pro. Bir de böyle bir tripod götüreceğim. Daha büyük bir şey götürebilirim ancak dediğim gibi çok ağırlık oluşturuyor. Bu yüzden bunu tercih ettim. Yanımda birkaç tane ND ve polarize filtre var. Örneğin bunu göstereyim. 67 mm. Hem ND filtre hem de polarize filtre bu. Şu şekilde ND kısmı ayarlanıyor. Bu şekilde de polarize kısmı ayarlanıyor.
Bir SD kart kutusu var yanımda. İçerisinde Adata'nın 90V olduğunu iddia eden bir micro SD'si var. Yorumları biraz kötü. O yüzden iddia eden dedim. SanDisk'in bir micro SD'si var. Bir de Kingston'un var. Bu Insta360 Ace Pro'da bu SanDisk'i kullandığım zaman 4. dakikadan sonra uyarı veriyordu. SD kartınız yavaş diye. Yanımda bir de power bank götüreceğim. Ugreen'in bir power bank'i var. 25.000 miliamper, 145 watt. Yani bu güçlü bir notebook'u bile şarj edebilen bir power bank. Bir de birkaç tane ıvır zıvır var yanımda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.